Uzay bir çocuktur. Emir danışman size über borçlu kalır, okey? <laughs> 10 üzerinden nasıl? Nasıl 10 üzerinden? 10 değil mi? Okey.
Sono direttore del film e sono qua, sono italiano, sono qua per il Festival Cinema Indipendente. Ma dov'è?
Bir yer soruyor galiba ama.
Il Festival del film.
Heh, Emir Bey, sizde yabancı dil var mı? Turist bir şey soruyor da anlamadık.
Ah, left, right and exactly. Put your gun down. Bullshit.
Ma che cosa dice, maluco? Almeno fammi sapere dov'è il cinema più vicino.
Questa zona non c'è il cinema.
Non c'è.
Un pochettino, c'è una piazza grande. Piazza. Lì c'è una strada chiusa altra.
Grazie mille.
Prego.
Molto grazie, buona giornata.
Stai tranquillo, bambino mio.
Anche te, ciao, ciao.
Yo, hayır, ne İtalyancası?
Yani İtalyanca'da uzaya falan çıktınız bayağı.
Delirdiniz mi siz ha? Ayol ben yes no demesini bilmem, ne İtalyancası?
Ne yaptınız ya? Doğum günü vardı. Buyurun Çağatay Bey.
Merhaba canım. Ben bir buzlu kahve alayım lütfen. Ama çok buzlu.
Tamam, anladık. Cuma gecesi son dakika. Herkes dolu abi. Geçen gün popçu bir kız gelip kart bırakmıştı ama.
Hah, nasıl birisi?
Yani fiziği düzgün.
İyi, dur bakayım. Hadi inşallah ya. Yoksa zaten Bora'yı çağıracağız, gitara takılacak. Alo? Ha merhaba. Ya bizim bir düğünümüz var da. Yalnız maalesef biraz acil. Bu gece. Biz böyle Türkçe pop ağırlıklı bir program istiyoruz. Evet. Ya da artık elinize ne varsa yani o noktadayız.
Ben size bir kartımı bırakayım. Düğün organizasyonu yapıyoruz. Garson arkadaşlar ekstra iş yapmak isterlerse. Tecrübe şart değil, efendi birileri olsun yeter.
Gerçekten. Buyurun.
Bu değerli arkadaşım da Türkçe pop ve fantazi musiki üstadlarımızdan. Merhaba canım. Düğün olur.
Tamam.
Nasıl ya? 150 kağıt birkaç saat için. Sadece içki dağıtacağız. O kadar.
Ben de bugün iş ve işçi bulma kurumu gibi oldum ya.